Şimdi bugün e, bir siparişimi yapacağım. Yapmadan önce de bunun nasıl yapıldığını size göstereceğim. Şimdi benden şu bileklik istendi. Elimde hazır var. Bu desenin bu rengini yapacağız. Renklerini ayarladım. Bunun bende desen numarası olmadığı için ben bakarak örüyorum. Eğer desen numarasını biliyorsanız e, yorumlara yazarsanız ben de başa tuttururum. Faydalı olur diğer örmek isteyen insanlar için. Belki desen üzerinden yapmak isteyenler olabilir. Şimdi burada renkler çok seçilmiyor ama e, açık mavi, açık pembe, açık sarı, beyaz ve gri şeklinde, yine açık bir gri şeklinde ayarladım. E, benim burada kullanacağım ip Kartopu Lotus. Kartopu Lotus kullanıyorum. Ve iplerimin ölçüsü ikişer metre. Sadece loop yapacağım ip iki metre yirmi santim. Bunları böyle ikiye böldüğümüzde de birer metre olarak kalıyor. Loop yapacağımız bir metre yirmi santim olarak kalacak, tamam mı? Hı hı. Şimdi ben bunu masaya sabitleyeceğim. Loop yapacağım ipi aşağı tarafta bırakacağım. Uzun olan ipi. Şöyle hemen sabitleyeyim. Sabitlerken kullanacağım bant elektrik bandı. Çekiştirirken çünkü kopmuyor, sağlam oluyor. Şimdi şöyle sabitleyelim. Kanalımda ben nasıl loop yapılır adlı bir video paylaştım. Detaylarıyla anlatıyorum. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Ben yine burada üzerinden geçiyor olacağım. Şimdi ortalama şu büyüklükte, uzunlukta bir loop yapalım. Bu uzun olan ipimizi bir metre yirmi santimdi ya. Bunu minik bir yumak haline getirelim. Kolumuz ağrımasın. Şimdi tüm iplerimizin üzerinden mavi ipimizi, loop yapacağımız ipimizi geçiriyoruz. Üzerinden alıp altından çekip sıkıyoruz. Şimdi aynı işlemi soldan sağa, üzerinden al, altından geçir ve sık. Şimdi sağdan sola, şimdi soldan sağa. Bir sağdan, bir soldan istediğimiz uzunluğa gelene kadar aynı işlemi yapıyoruz.
Sanırım bu kadar yeterli. Şimdi bunu böyle bırakmıyoruz, tamam mı? Kullanırken aralarından ip çıkabilir. Şöyle ipleri iyice sıkıştırıyoruz. Şurada da maviyi tutalım ve şu diğer iplerimizi sıkalım. Burası sert olsun. Hı. Hı hı. İşte bu kadar. Bu bizim loop'umuz. Şimdi bunu yeniden sabitliyoruz. Dediğim gibi ben burada bunu bakarak yapacağım. Renkleri de çok açık renk. Belki oradan seçemeyeceksiniz ama ben burada şimdi onu ayarlayacağım. Şimdi önce açık pembeyi kullanmışım. Burada üçgen bir başlangıç yapacağız. Yine kanalımda üçgen başlangıç nasıl yapılır adlı bir video da var. Onu da izleyebilirsiniz isterseniz. Şimdi açık pembeyi iplerimizin üzerinden soldan sağa bir, soldan sağa iki. Açık pembeyle işimiz bitti. Açık pembeden sonra gri yapmışız. Şimdi buradan griyi seçelim. Normalde siparişim olmasaydı daha belirgin renklerle size bunu gösterirdim ama şu an açık gri ve beyaz mesela bir tık karışacak gibi görünüyor. Hı. Bundan sonra da beyazı seçmişiz. Beyazı böyle çektik. İplerimizin üzerinden sağdan sola ve soldan sağa. Her seferinde iki düğüm atacağız. Şimdi sıra sarıda. Sarıyı mavinin üzerinden önce sağdan sola, şimdi soldan sağa. Şimdi aynı işlemi karşı tarafta yapıyoruz, tamam mı? Ne yapıyorduk? Önce açık pembeyi seçmiştik. İplerimizin üzerinden önce soldan sağa, üzerinden al, altından geçir, sık. Şimdi sağdan sola, üzerinden al, altından geçir ve sık. Şimdi sıra gride. Önce soldan sağa, üzerinden al, altından geçir, sık. Şimdi sağdan sola, üzerinden al, altından geçir ve sık. Şimdi sıra beyazda. Şöyle üzerinden al, altından geçir, sık. Şimdi sağdan sola. Hep aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi sarıyı mavinin üzerinden sağdan sola bir, sağdan sola. Şimdi üçgen başlangıcı yaptıktan sonra desenimizi örmeye başlayacağız. Burada daha net görülüyor. Şimdi biz şu aa, üçgen başlangıcı yaptık, tamam mı? Sağ ve sol. Şimdi de birleştireceğiz. Şimdi önce pembeleri birleştirelim. Zaten hepsi birbirinin karşısına denk geliyor, tamam mı? Aslında zorlanmayız bu başlangıcı yaptıktan sonra. Hepsini birbirinin karşısına gelip öreceğiz biz. Şimdi pembeyi pembenin üzerinden soldan sağa bir, tekrar soldan sağa iki. Şimdi pembeyi sonuna kadar yürüteceğiz, tamam mı? Pembeyi gri'nin üzerinden hemen yanındakinin soldan sağa bir, soldan sağa iki.
Şimdi beyazın üzerinden soldan sağa bir, soldan sağa iki, üzerinden al, altından geçir, sık. Tekrar soldan sağa bir, soldan sağa iki. Şimdi mavinin üzerinden önce soldan sağa, üzerinden al, altından geçir, sık. Şimdi sağdan sola, tamam mı? İşte böyle modelimizi geri döndürdük. Aynı işlemi hemen sol tarafta yapıyoruz. Aynısını yapıyoruz. Şimdi pembeyi gri'nin üzerinden sağdan sola bir, tekrar sağdan sola üzerinden al, altından geçir, sık. Şimdi aynı işlemi beyazın üzerinden pembeyi sağdan sola bir, sağdan sola iki. Şimdi sırada sarı var. Pembeyi sarının üzerinden sağdan sola bir, sağdan sola iki. Şimdi mavinin üzerinden önce sağdan sola, şimdi soldan sağa. Çünkü modelimizi döndüreceğiz ya burada. Şurada net bir şekilde görülecek. Pup pup. Bunu buradan döndürdük. Şimdi o en ortadaki minik elması yapacağız. Biz bunu gri renkle yapacağız. Tamam mı? Hı hı. Şimdi griyi gri'nin üzerinden soldan sağa bir, soldan sağa iki. Şimdi griyi beyazın üzerinden soldan sağa bir, soldan sağa iki. Şimdi griyi sarının üzerinden önce soldan sağa, şimdi sağdan sola. Evet. Şimdi tekrar ediyoruz. Sol tarafta aynı işlemi yapmaya. Griyi beyazın üzerinden sağdan sola bir, sağdan sola iki. Şimdi sarının üzerinden sağdan sola bir, şimdi soldan sağa iki. Şimdi beyazları beyazın üzerinden soldan sağa bir, soldan sağa iki. Şimdi bunları yaptığımız örgüyü kapatacağız. Nasıl? Şu ilk üç ipimizi ayırdık. Şimdi mesela griyi, şu minik elması kapatalım. Griyi beyazın üzerinden soldan sağa bir, soldan sağa iki. Benimle aynı renkleri ilk etapta seçerseniz siz de daha kolay örebilirsiniz. Ya da renkleri yazabilirsiniz. Ben gri seçtiysem siz gri yerine pembe koyduysanız onu bir kağıda yazarsanız aklınız karışmayabilir. Şimdi griyi beyazın üzerinden sağdan sola bir, sağdan sola iki. Şimdi gri ile griyi birleştiriyoruz. Soldan sağa bir, soldan sağa iki. Şimdi mavileri ayıralım ve şu açık pembeyi sarının üzerinden soldan sağa bir, soldan sağa iki. Şimdi pembeyi beyazın üzerinden önce soldan sağa, şimdi sağdan sola. Ve şimdi buradaki maviyi sarının üzerinden önce soldan sağa, şimdi sağdan sola.
Ve şimdi buradaki açık pembeyi sağdan sola yürütüyoruz. Sağdan sola bir, sağdan sola iki, sağdan sola bir, sağdan sola iki. Şimdi aynı işlemi hemen karşı tarafta yapıyoruz. Pembeyi sarının üzerinden sağdan sola bir, sağdan sola iki. Pembeyi beyazın üzerinden önce sağdan sola, şimdi soldan sağa. Şimdi maviyi sarının üzerinden önce sağdan sola, şimdi soldan sağa ve pembeyi soldan sağa bir, soldan sağa iki, soldan sağa bir, soldan sağa iki. Şimdi aslında bizim burada modelimiz bitiyor. Biz aynı işlemi on dört on beş santim olana kadar yeniden örüyoruz. Ben şimdi bir sıra daha size bunu göstereceğim ama sonra mantığını isterseniz önce izleyerek ya da şimdiye kadar çoktan anladıysanız o şekilde örerek devam edeceğiz. Şimdi ne yapıyorduk? Sıra gride. Griyi sonuna kadar önce yürütelim. Soldan sağa bir, soldan sağa iki. Soldan sağa bir, soldan sağa iki, soldan sağa bir, soldan sağa iki. Önce soldan sağa, şimdi sağdan sola. Şimdi tekrar griyi bu sefer sol tarafta yapıyoruz. Sağdan sola bir, sağdan sola iki. Sağdan sola bir, sağdan sola iki, sağdan sola bir, sağdan sola iki. Şimdi sağdan sola önce, sonra soldan sağa. Şimdi sıra artık beyazı minik bir elmas yapmaya. Beyazı beyazın üzerinden soldan sağa bir, soldan sağa iki. Tekrar soldan sağa bir, soldan sağa iki. Şimdi mavinin üzerinden önce soldan sağa, şimdi sağdan sola. Şimdi aynı şekilde beyazı sol tarafta yapıyoruz. Sağdan sola bir, sağdan sola iki, sağdan sola bir, soldan sağa iki. O renklerin hepsine tek tek sıra gelecek elmaslarda. Şimdi sarıyı soldan sağa bir, soldan sağa iki. Şimdi beyazı sarının üzerinden soldan sağa bir, soldan sağa iki. Şimdi beyazı sarının üzerinden sağdan sola bir, iki, tekrar sağdan sola bir, iki. Burada da beyaz elmasımızı yaptık. Şimdi ne yapıyorduk? Gri ile aynen bir üstteki pembeyle yaptığımız gibi soldan sağa bir, soldan sağa iki. Şimdi sarının üzerinden önce soldan sağa, şimdi sağdan sola. Pembeyi mavinin üzerinden önce soldan sağa, sonra sağdan sola ve griyi dümdüz dışarı doğru yürütüyorduk. Aynen bir önceki sırada pembeyle yaptığımız gibi. Sağdan sola bir, iki, sağdan sola bir, iki. Aynı işlemi karşıda yapıyorduk. Griyi mavinin üzerinden sağdan sola bir, sağdan sola iki. Şimdi tekrar sağdan sola bir, şimdi soldan sağa iki. Pembeyi mavinin üzerinden önce sağdan sola, şimdi soldan sağa. Şimdi de griyi mavinin üzerinden soldan sağa bir, soldan sağa iki, soldan sağa bir, soldan sağa iki. Şimdi de sıra nerede? En ortadaki beyazlarda. Şimdi aynı şekilde pembeyi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. beşte döndürdük. Griyi yaptık. bir, iki, üç, dört, beşte döndürdük. Şimdi beyazı yapacağız. bir, iki, üç, dört, beşte döndüreceğiz. Aslında şu minik elmaslar her renkten olacak. Gri, beyaz. Burada görünecek. Mesela gri, beyaz, sarı, mavi, pembe şeklinde bu dönecek. Burada daha iyi anlaşılıyor. Aslında bak şimdi şöyle bunun aynı renk olduğunu düşünürsek bordoya tekrar geliyor ya sıra. Aslında hepsi birbirinin dönüşümü. Şu or- ortadaki minik şu elmaslardan yapıyoruz sürekli. Sürekli aynı elması yapıyoruz. Bak minik bir elmas gri, beyaz. Beyazdan sonra sarı, sonra mavi, sonra pembe. Aslında burada da görünüyor da biraz açık renkli bak. Şöyle mavi. Aslında ortadakilerin hepsi minik bir elmas. Şimdi ben biraz daha hızlı öreceğim. En başta başladığımız gibi, tamam mı? Beyazı sonuna kadar yürütüp döndürüyoruz. Bu kadar. Eğer kafanız karışırsa da bence öncelikle bir izleyebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum kafamın karıştığı modellerde. Mantığını anladıktan sonra örmek daha kolay olabiliyor. Şimdi benim bu bileklikten üç siparişim var. Ben bunu böyle sizinle birlikte hem size anlatarak hem de kendi siparişimi yaparak örüyorum. Biraz daha hızlanacağım şimdi. Yine bitişinde göstereceğim. Saç örgüsüyle bitirmeyi düşünüyorum bu şekilde.
Şimdi şöyle on dört on beş santim olana kadar ben ördüm. Kapatma işlemini yapacağız. Ön tarafı böyle, arka tarafı böyle. İsterseniz bu tarafını da kullanabilirsiniz. Bu da minimal makrome olarak geçiyor. Biz bu tarafını ördük ama. Şimdi tekrar sabitleyeceğim. Ve saç örgüsü yapacağım. beş ipimiz var. iki, iki, bir şeklinde ayırıyorum. Bir onun üzerinden, bir onun üzerinden ata ata düz saç örgüsü yaparak buradaki standart ölçü şu orta parmağımız olabilir. Ben bir tık uzun tutacağım. Fiyonk atmayı falan seviyorum ya da halhal olarak kullanabiliyorum yaptığım bileklikleri. Karşı tarafı da yapalım hemen. Evet. Bilekliğimiz bitti. Şöyle bileğimde de göstereyim. Bir tanesini şu halkadan geçiriyoruz. Sıkıyoruz. Hı hı. Hı hı. İşte bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.